<coughs> Az önceki olay yüzünden üzgünüm. Kamerayı doğru yerleştirmemişim. Kusura bakmayın. Neyse biz gelelim asıl konumuza. Bu videoda ilk defa sesimi gösteriyorum. Ya da duyuruyorum. Ve bu çok utanç verici. Bu şekilde konuşmak falan. İnsanlar utanmadan nasıl yapıyor ya? Cidden çok zormuş. Ben gidiyorum. Videoya yeni başlamışken yarıda kesemem. Bu yüzden geri geldim. Neyse biz gelelim asıl bu videoyu yapma amacıma. Bu videoda karakterlerimden ve evrenlerimden bahsedeceğim. Şu ana kadar iki tane evrenim var. Biri Yoshi'lerin evreni yani deney tavşanı iken diğeri ise Sky'ların evreni. Sky'ın evreninin ismini hala bulamadım. Bu evrenlerden ilk deney tavşanını yani kendi evrenimi anlatacağım. Ve anlatmaya kesinlikle kendimden başlayacağım. Ben Kasumi. Hikayeye göre on yedi yaşındayım. Yani gerçekte on yedi değilim ama on yediden de o kadar küçük değilim. Aksine oldukça yakınım. Rengim yeşil. Hepimizi temsil eden renkler var. Rengim yeşil olduğu için altyazım bu yüzden hep yeşil renkte. Bu da diğer karakterleri temsil eden renk tablosu. Genellikle ya saç renginden ya da kıyafetlerimizde bulunan renklerden alırız. Bu Sky'ların evreninde genellikle ayakkabılardan anlaşılır. Çünkü Sky'ların evrenindeki karakterler genellikle kahverengi saçlı olduğu için onları renkli saçlı yapamıyorum. Korktuğum zaman göz bebeklerim büyüyor. Kedilerde olduğu gibi benim de göz bebeklerim onlarınki gibi. Fark edemeyenler için bir de böyle göstereyim. Özel gücüm ise ölümü hissedebilmek. Ölümcül hastalıkları veya ölecek kişileri hissedebiliyorum. Evrenimizde herkesin kendisine özel güçleri var. Ölme tehlikesinde olan kişileri bile hissedebiliyorum. Bu güç bazen beni gerçekten korkutuyor. Bu gücü ilk beş yaşımda dedemin ölümünü hissettiğim zaman ortaya çıktı. Bu olay sonrasında dedem kalp krizinden vefat etti. Bu ani ölümü hissettiğim için ailem oldukça korkmuş ve endişelenmişlerdi. Ve ben de çocuk olduğum için bu güçten korkuyordum. Büyüdükçe bu güce alışmak zorunda kaldım. Neyse, biz gelelim diğer karakter olan Yoshi'ye. Şimdi de onu tanıyın. Bu Yoshi. Kendisi kör bir tavşan. Sol gözü kör.
Ya Yushi dur bir işimi yapayım. Videoyu bitireyim izleyeceksin. Bizi tanıtan bir video yapıyorum. Sus Yushi sus. Sessiz ol da videoyu çekmeye devam edeyim. Kendisi hikayede şu anda on altı yaşında. <laughs> Yani velet. Ağlayabilirsin Yushi. beş yaşında kaçırılıp denek olarak kullanılmaya başlandı. Aslında kitabın ana konusu denekler. Kwang'ın özel gücü yüzünden başlatıldı. Kwang'ın özel gücü bir kişinin özel gücünü kopyalayıp birine aktarabiliyor. Minik bir temasta bile o kişinin gücünü kopyalayabiliyor. Yushi'nin rengi kırmızı. Renk tablosunda da zaten göstermiştim. Yushi'yi çok seviyorum ama şu son günlerde onunla pek iyi anlaşamıyorum. Yushi'nin deneyler yüzünden tek bir gücü yok. Kwang ona bir sürü güç aşıladı. Kendisine ait gücünü kendisi bile bilmiyor. Ama ben biliyorum. Ve bunu size söylemeyeceğim. Tek vereceğim spoiler Yushi'nin yüzündeki siyah lekeyle alakalı olması. Bu da amma korkak çıktı. Ne korkaksın be Yushi. Yushi'nin görünümü aslında böyle değil. Siyah kanatları da var. Oldukça garip bir melez. Hepsi Kwang yüzünden. Bence bu kadar Yushi anlatmak yeterli. Biz Asashi'ye bakalım ve onu anlatalım. Hikayede on sekiz yaşında. Kendisi Kasai'den sonraki en büyüğümüz. Tek bir özel gücü yok. O da bir denek. Yushi getirildikten bir hafta sonra getirildi. Kwang'ın ona verdiği en etkili güç gözlerinden akan turuncu sıvı. Bu turuncu sıvı bir çeşit asit, istediği zaman bu asidi fazlalaştırıp istediği kişiye saldırabiliyor. Bitmedi. Ne kızgın çocuksun Asashi. Neyse sen bana yardım et de şu asitleri bir kontrol etsene. Hadi ya, görmek isteriz. Hadi Asashi lütfen ya, millet görmek istiyor. Uf, Asashi ile anlaşma mı yapalım? Tamam, istediğim bir şey yapacağım. Her ne istersen ama sen de gücünü kontrol edeceksin. Kim bilir ne geldi aklına. Evet arkadaşlar, bugün Asashi'nin özelliğine bakıyoruz. Böyle biraz garip duruyor ama olsun. Hepsi bu kadar mı Asashi? Doğru, haklısın. Neyse, diğer özelliklere bakalım. Asashi'nin rengi mavi. Asashi her zaman bazı kazaklar giyiyor. Acaba neden? Bu ne biçim çizim ya? İşte Kasai.
on sekiz yaşında ve Asahi'den üç ay büyük. Ve yakında doğum günü var. Ağustos'ta doğdu. Kasai'nin rengi mor. O da kaçırılıp denek olarak kullanıldı. Suki ile birlikte kaçırıldı ve ben bununla alakalı garip bir video yapmıştım. Çizimler biraz garip ama bence olabilir. dokuz ay önce sonuçta. Neyse, isterseniz izlersiniz. Ben Kasai'yi anlatmaya devam edeceğim. Kasai'nin dişleri ve elleri oldukça keskin. Kasai'nin dişleri doğuştan böyleyken elleri kıvanç yüzünden böyle oldu. Ve Kasai'nin gözleri. Kasai'nin en belirgin üç özelliği. Kasai sinirlendiği zaman göz rengi ve çizgileri kalınlaşıp değişiyor. Kasai için anlatacaklarım bu kadar. Biraz da minik bir bebek olan Suiki'yi anlatalım. Yoshi ile aynı yaşta, yani on altı yaşında.
O da bir denek ve deney amacı melekler ve kuşlar üzerine. Neredeyse her kuşun özelliğine sahip.
Ve benim için oldukça önemli biri. Çünkü melek olan bir kuşu temsil ediyor. Biricik dumanımın renkleriyle tasarladım onu. Suiki sayesinde dumanımı yaşatıyorum.
Elma yemeye bayılıyor. Elmadan başka bir şey neredeyse yemiyor. Hatta ona elma ile alakalı güzel bir çizim bile yaptım. Suiki'nin rengi gri ya da beyaz. İkisi de olur. Anlatacağım son karakter olan Mishi'ye gelelim.
on yedi yaşında, yani benimle aynı yaşta. Mishi'nin rengi sarı. Bu kızı cidden çok seviyorum. Çok tatlı birisi.
Ve neredeyse benim çocukluk arkadaşım.
Mishi'nin özel gücü ise doğal afetleri önceden hissedebilmesi. Ve oldukça enerjik birisi, uyumayı pek sevdiğini söyleyemem. Ben zorlamasam asla yatmaz hanımefendi. Sonunda Skylar'ın evrenine geçebiliriz. Evren fantastik olduğu için ve kadromuz biraz fazla olduğu için anlatım uzun sürdü. Skylar'ın evreninin anlatımı daha kısa sürecek. Hem fantastik bir evren değil hem de kişi sayısı az. Anlatmaya ana karakterimiz olan Sky'dan başlayalım. İşte Sky. on yedi yaşında ve liseye gidiyor. Aslında hepsi on yedi yaşında ve lise velediler. Ve şunların tiplerine bakın. Neyse, şimdi karakterlerin birbirleriyle olan ilişkilerine gelelim. Yesung ve Sky arkadaş. Sky'ın tek arkadaşı. Danwo Sky'ın zorbası. Sky ondan çok korkuyor. Danwo ve Yesung arkadaş. Danwo ve Joyan da arkadaş. Basketbol kulübünden arkadaşlar. Bunların birbirini tanıdığını söyleyemem. Sadece Yesung onu az bir şey daha tanıyor. Jae Danwo'ya Sky'ı zorbalarken yardım ediyor. Jae zorba biri değil ama işte. Bu, bu, bu. Üçü aynı sınıftayken bu başka sınıfta. Jae'yi dışlıyorum. Hem bir dakika. Kamerayı bana verin. Bir şey söyleyeceğim. Ama ilk şu arkadakileri göndereyim.
Tamamdır, şimdi başlayabilirim. Skylar'ın evrenini tasarlarken ve aklımda kalan bazı sorunlarda bana yardım ettiği için arkadaşıma çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izliyorsan teşekkür ederim canım. Skylar'ın evrenini ilk hikayesini yazıp sonra ise bir oyun yapmak istiyorum. Psikolojik bir korku oyunu olacak. Indie korku oyunlarına bayılıyorum. Bu yüzden böyle bir oyun yapmak istiyorum. Psikolojik korku oyunu seviyorsanız benimkini de sevebilirsiniz. Daha ortada oyun yok ama olsun. Ve oyun Sky'ın gözünden, yani zorbalanan kişi tarafından oynanacak. Neyse, bu oyun ile ilgili bu kadar bilgi vereceğim ve oldukça uzun bir video oldu. Ben bu oyunu kapatıp en sevdiğim oyunu oynayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.